Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de yine size bu harika güzel modeli anlatacağım. Ee, ismini bilmiyorum modelimizin. Ben Bayram Şekeri diye bir isim verdim ama bakın, ismini bilenler varsa bana yazabilirler. Gerçekten harika, güzel bir model. Arkası bu şekilde. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Ve modelimiz üç numara şişle çalıştım. Ee, bir bebe yünü, orta kalınlıkta bir bebe yünü, üç numaralı şiş, beş artı üç olarak çalıştım. Siz bu şekilde çalışabilirsiniz. Aralara ajur koyabilirsiniz. Ama bu şekilde harika duruyor. Bebek yelekleri, bebek hırkaları, bereler, atkılar, şapkalar, Alize Angora Gold'la çeyizlik yelekler anne yeleklerinde harika durur. Gerçekten güzel bir model. Evet, hemen anlatımına geçeyim inşallah. Ben sadece bu kadar iki model anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir sıra haroşa sırası ördüm. bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmek ördüm. bir, iki, üç tane ters ilmek. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek. bir, iki, üç tane ters ilmek. Arkada ise arkada herhangi bir işlem yok. Çok kolay, basit bir model. Kenar ilmeğimiz bir, iki tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ters, bir, iki, üç düz, bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ters ilmek, bir, iki düz, bir de kenar ilmeğimiz var.
Şu anda ördüğüm ip orta kalınlıkta bir ip. üç buçuk numara şişle çalışıyorum. Bu sıra aynı şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. üç tane tersimiz var. bir, iki, üç, dört, beş düz, bir, iki, üç ters, bir, iki, üç, dört, beş, iki ters. Yine arkada aynı şekilde öreceğiz. bir, iki düz, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç düz, bir, iki, üç, dört, beş. Siz örgünüzü ayarlarken sekiz ve sekizin katları olarak ayarlayacaksınız. sekiz, sekiz, sekiz olarak. Bu sıra toplama işlemimizi yapacağız. bir, iki, üç. Evet, bu sıra bakın iki, dört, beşinci sıramız bu sıra beş sıra ördük. bir, iki, üç ilmeği şöyle esnetiyorum. Arkadan girip bu ortadaki ilmek üste gelecek şekilde ayarlıyorum. Tekrar beşini şişe takıp bir, iki, üç, dört ve beş. İçinden beş tane ilmek çıkarttım. üç tane ilmek örüyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu üç ilmeği hafifçe esnetiyorum. Arkadan girip sağ şişimi alıyorum. Tekrar yeniden sol şişime takarak diğer iki ilmeği de topluyorum. Beşini birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşini birlikte toplayıp içinden beş tane ilmek çıkarttım. bir, iki, üç. Arka sırada ise İki tane düz örüyorum. Bu çıkartmış olduğum ilmekleri bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş ilmeği ters olarak örüyorum. bir, iki, arada üç tane düzümüz var. bir, iki, üç, dört, beş. Topladım. Arkadan bir sıra ördüm. Şimdi ikinci sırayı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. üç tane arada tersimiz var. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın. bir, iki, üç. İkinci sırayı ördüm. Üçüncü sırayı örüyorum. Altıncı sırada toplama işlemini yapıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. iki, dört sıra oldu. Dördüncü sıraya gidiyoruz. Arkada ise beşinci sıra. Bu beşinci sıramız kalın ipliklere de çok güzel oluyor.
Bu sıra altıncı sıramız ve toplama işlemini yapacağız. Bir sıra model uyguluyoruz. beş sıra örüyoruz. altıncı sırada modelimizi uyguluyoruz. bir, iki, bu üç ilmeği esnetiyorum. Arkadan girip sağ şişimi alıyorum. Tekrar yeniden sol şişime takıp bu kalan iki ilmeği de topluyorum. İçinden bakın tekrar göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. bir, iki, üçünü arkadan topluyorum. Tekrar yeniden şişime takıp bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkartıyorum. Hemen bir sıra öreceğim ve size göstereceğim nasıl durduğunu. üç tane düzümüz var. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Gerçekten harika duruyor. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Sizler Allah'a emanet ol diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.